Yüz binlerce öğrenci e, yurtsuz, evsiz e, bir şekilde kaderine e, terk edilmiş durumda. Ülkenin dört bir tarafına saraylar yapılırken, e, gökdelenler e, yapılırken, her yeri ranta çevrilirken, doğa e, yandaşlarına, zenginlere peşkeş çekilirken, e, ülkenin geleceği e, dediğimiz gençlerin e, en e, doğal hakkı olan barınma sorununu e, çözmeyen bir iktidarla karşı karşıyayız ve e, ülkenin dört bir tarafında buna sessiz kalmayan, e, biat etmeyen gençler e, tıpkı bizim için e, Pir Sultan gibi tarihsel olarak da direnenlerin yolunu seçenler e, bu seçeneği kabul etmeyerek her yerde sokaktalar, direniyorlar, parklarda nöbet tutuyorlar ve barınma hakkımızı istiyoruz diyorlar. Biz de Aleviler olarak Pir Sultan Abdal Kültür Derneği ve Hubyar Sultan Alevi Kültür Derneği olarak sizin en meşru, en haklı talebinizin yanınızdayız ve bütün kurumlarımızın, bütün cemevlerimizin e, kapıları sizlere açık. Her zaman e, mihmanımız olabilirsiniz. Bu konuda Türkiye'nin bütün e, her yerinde olan cemevlerimiz e, sizlere açık, kapıları açık, her zaman gelebilirsiniz.
Arkadaşlar merhabalar. Ee, şimdi bugün geldiğimiz nokta ibret verici. Ee, artık gençlerin e, sokaklarda kaldığı bir süreci yaşıyoruz. Ee, bu bizim için bir utanç vesilesi. Gerçekten de e, on dokuz yıllık herkes bir e, karne çıkartıyor vesaire. Bu e, meselede e, on dokuz yıllık A K P iktidarının getirdiği e, nokta e, mülksüzlük, geleceksizlik ve e, yani yurtsuzluk. E, bu anlamıyla e, ülkenin geleceği olan e, ve yani ülkenin önümüzdeki dönem temel taşı olabilecek olan gençlerin e, dışarıda kalması, yurt ve konaklama e, imkanı bulamaması, bu anlamıyla aslında bu meseleye e, iktidarın bakış açısını gösteriyor. İktidar bütün e, illere, ilçelere, e, üniversiteler, her çeşitten üniversite açarken bu üniversiteler ne olacak veyahut da bu üniversitelere gidecek, giden öğrenciler ne yapacak sorusu e, havada kalıyor. Burada ne yapacak şey meselesinde e, birincisi rant ekonomisi ortaya çıkıyor. Yani e, iktidar tamamen bütün her şeyi rant üzerinden tarif ediyor.